Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. TradeMatik kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar ve bugün Cante'nin hem teknik hem de aracı kurum dağılımıyla karşınızdayım. Analiziyle karşınızdayım. Çalışmamıza geçmeden öncelikle teknik çalışmayla başlayalım. Video sonunda da kim almış, kim satmış haftalık olarak bir bakalım. Şimdi biliyorsunuz CANTE ile ilgili çalışmalarımızı yürütüyorduk. Özellikle şu düşüş durumuyla tepki durumunu, geri dönüş durumlarını hep bildik diyebilirim yani. Şu tarihlerdeki videolarımı o anlamda izleyebilirsiniz. Son durumda da yukarı yönlü bir hareketlenme gerçekleştirdi. Bu hareketlenmeyle beraber bir al seviyesi ortaya çıktı ancak tekrardan 3 günlük satış trendi altına girmiş oldu. Benim zaten şu tarihlerde de söylediğim bir şey vardı. Geri çıkış o kadar kolay olmayacak. Yani şuraya çok büyük bir formasyon olmasa da bir dip formasyon, bir güç arayışı formasyonu gerçekleştirmesi gerekmekte diye konuşmuştuk. Baktığımız zamanda da şu anda şurayı dip olarak alırsak ki ikili dip formasyonu ile yukarı yönlü ciddi bir çıkış da yakalamıştık. Şurada güç toparlanma evresinde olduğunu net bir şekilde görebilmekteyiz. Şöyle saatlik periyoda indiğimiz zamanda şöyle de Tradematik bir indikatörümüzü kapattığımız zaman da şu bizim algoritmanın çok güzel bir şekilde çalıştığını söyleyebiliriz, görebiliriz. En sonki şu atakla beraber direnç anlamındaki yere temas, daha sonrasında zigzagın devamında aşağı yönlü bir iniş. Şöyle durumun normal olduğunu söyleyebiliriz. Bakıldığı zaman da bu tarz güç hareketlerinin olabileceği zaten şu dip hareketiyle aşikardı. Şu anda şu ikinci dalgayı kırdıktan sonra tekrardan özellikle destek noktasından da bir tepki alabilirse şöyle 20 liralara doğru bir hareketlenme gerçekleştirme ihtimali önümüzdeki hafta içerisinde bulunmakta. O da %6 %7 bir kar potansiyeli bizlere veriyor. O anlamdaki 18.72'nin destek olarak çalışıp çalışmayacağına bir bakmamız lazım. Çalışırsa eğer dediğim ikinci dalga boyu birazcık daha şundan kısa bir şekilde gerçekleşebilir direnç hareketi olarak. Peki kim almış kim satmış haftalık olarak bir de ona bakmış olalım hep beraber arkadaşlar. Baktığımız zaman da şöyle kurum sayısında 10 yaptık mı? Karşımıza çıkan durumda ilk 10 alıcıda Türkiye Bankası'nın olduğunu, %19.01 ağırlıklı olduğunu görüyoruz. Maliyeti 19.77.
Denizbank, Yapı Kredi, Meksa, QNB Finans Bank şekilde ilerlemekte. Bakıldığı zaman hacmin birazcık düşük olduğunu söyleyebiliriz. Şöyle satıcı tarafta A1 Kapital başı çekmiş, ancak daha sonrasındaki tüm kurumlar Vakıf, Halk Bankası, Ak Bankası, Garanti Bankası, Ziraat Bankası gibi aracı kurumlar tamamıyla küçük yatırımcının olduğu aracı kurumlardır. Bakıldığı zaman da satış tarafın ortalama maliyeti 20.25 lira. Bakıldığında hisse fiyatı 18.91, zararlı bir hafta geçirmiş oldu buradaki kurumlar, özellikle küçük yatırımcı. İlk ön alıcının maliyetine baktığımız zaman da 21.15 seviyesi. 21.15 seviyesi, bu noktada da bakıldığında maliyet tarafında alıcı tarafın zararda olduğunu görüyoruz. Az önce tam tersi söyledim. Onu tamamen düzeltiyorum. İlk 10 satıcı taraftaki şu durum karlı bir satış tarafında gerçekleştiğini bizlere söylemekte. Genel anlamda maliyeti 20.25 çünkü satıcı tarafın fiyat 18.91. İşlerinde zararda olan kurumlar var. Vakıf Bankası mesela zararda kapatmış. Ziraat Bankası mesela günü haftayı zararda kapatmış. Bakıldığı zaman da vakıf ve ziraat, yani küçük yatırımcının en çok bulunduğu aracı kurumlardır. Yine de şu durumda o kadar da kötü olmadığını söyleyebiliriz. Satıcı tarafın karlı bir hafta olarak karşımıza çıkmaktalar. Bu şekilde de aracı kurum dağılımını sizlere göstermiş olduk. Şuradaki boyu takip edeceğiz. Onun haricindeki durumda da zaten yine çalışmalarımız bu kanalımıza devam etmiş olacak. Sizleri bekliyoruz diğer analizlerimizde de. Bir başka analiz videomuzda karşılaşmak üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.